Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çözdüğüm kaynakları inceleyeceğiz. Öncelikle 8. sınıf paragrafın ritmi kitabımız var. Şöyle. Yani güzel soruları, orta zor bir kaynak. Ben yeni başladığım için direkt zor değil de orta zordan başladım. Çoğu kaynak o yüzden orta zor arası. Bu Hız Yayınları'nın paragrafı yine 8. sınıf. Bu da uzmanı olmadığı için orta bir kaynak demek istiyorum. Çünkü bunun uzmanı çok daha zor duyduğuma göre. Burada Tonguç'un paragrafonu var. Bu şekilde soruları. Bu da orta zor arası bir kaynak. Bu şekilde. Bu arada bu kitap 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için uygun. Tüm sınıflar için alabilirsiniz. Burada da 4 sarmal, biri genel beşli denememiz var. Bu bazı çok zor soruları var ama genel olarak soruları orta zor arası. Bu da 7. sınıfın tekrarı için aldım. 32 haftalık kazanım denemeleri. Şu şekilde. Burada soru, deneme deneme oluyor ve sorular kolay, orta, zor şeklinde oluyor. Şu şekilde orta ve en sonlara doğru zor oluyor. Kaynak incelememiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bildiğiniz kaynaklar varsa yorumlara önerin lütfen. Teşekkürler.